Dışişleri Bakanlığı 7 Ekim 2023 ile 6 Eylül, yani bugün 6 Eylül 2025 tarihleri arasında İsrail'le alakalı tam 76 kez açıklama yapmış. Az bir sayı değil, 76 kez. Peki bu 76 açıklamada neler paylaşmış? 4 kez Gazze'de yaşanan hadiseleri reddetmiş. Bir kez en güçlü bir şekilde kınamış. 4 kez yaşananları kabul etmeyeceklerini ifade etmiş. 9 kez en güçlü şekilde kınama yetmemiş, en güçlü şekilde 9 kez kınamış. 8 kez normal bir kınama gerçekleştirmiş. 6 kez normal kınama, güçlü kınama yetmemiş. 6 kez de şiddetli kınama yapmış. 6 kez de lanetlemiş. 38 kez bunu yapmış. 38 kez de mecliste yaptığı konuşma gibi Dışişleri Bakanlığı durum tespiti yapmakla yetinmiş. Hepsi burada arkadaşlar. Arkadaşlarımız çıkarttılar. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı 701 gün süresince tam 78 kez açıklama yapmış. Kınamalar, güçlü kınamalar, tespitler, lanetlemeler, durumun kabullenmemesi, bütün yaptıklarımız maalesef bunlardan ibaret. Geriye kalan 38 açıklamada biraz önce ifade ettiğim gibi durum tespitinden öteye geçmemiş. Değerli arkadaşlar, buradan iktidara bir kez daha sesleniyorum. Durum tespiti yaparak devlet yönetilmez. Kınayarak, şiddetle kınayarak, hatta ne anlama geliyorsa, İsrail ne kadar tedirgin olduğu bilemediğim şekilde en güçlü şekilde kınayarak İsrail'in bu yaptığı şiddeti, soykırımı durduramazsınız.